Hepinize şimdi bizle size Kurena, pardon, kalemlerimi göstereceğim. Böyle bir ilk önce böyle bir şeyim var. Onun içinde ne var sizce? Tabii ki de hemen hızlıca tanıtacağım size arkadaşlar. Şöyle bir mavi kalemim var. Turuncu kalemim var. Ve böyle bir kalemim var. Ve böyle kahverengi bir kalemim var. Görüyor musunuz ki? Siyah bir kalemim var. Mor bir kalemim var. Bu arkadaşlarım pembe bir kalemim var. Yeşil bir kalemim var. Altın sarısı bir kalemim var. Bir de sarı. Bir de yeşil. Kırmızı. Tamam, bu kadarmış arkadaşlar. Bu kadar renkli kalemlerim var. Şimdi ben bu renkli kalemleri üstünde bir tane resim çizeceğim size. Bakalım beğenecek misiniz? Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Şimdi hmm, şimdi ben bir tane orada örnekler var. Kız çizeceğim. Arkadaşlarım, diğer videomda da size böyle bir dosyam var. O dosyanın içinde kendim, sadece kendim yaptığım resimlerimi göstereceğim. Diğer videoyu izlemeyi unutmayın. Takipte kalın. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, devam ediyoruz. Ve hemen yapıyorum. Evet arkadaşlar. İlk önce ben size hemen bir tane ne çizeyim? Karar verip geleyim. Size bir tane ne çizsem arkadaşlar? Karar veremedim. Ne çizsem? Heh, buldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ne çizsem buldum. Siyah. İlk önce siyah lazım. Ezan okunuyor burada. Şu anda. Ben neredeyim sizce? Ankara'dayım. Ankara'da yaşadığım için. O yüzden ben, ben Ankara çok güzel bir yer. Sizin gelmenizi tavsiye ederim diye sor, sorarsanız tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel. Çok güzel bir yer. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi ben şu anda yapıyorum. En sonunda size göstereceğim. O zaman yapıp geliyorum.
Ve arkadaşlarım, yaptığım resmi gösteriyorum size. Şimdi yaptığım resim bu. Şöyle. Bu ne derseniz eteğe benzetmişsinizdir ama pantolon, kızlar genelde pantolonlar giyiyorlar bazı kızlar. Ben de pantolon yaptım. Kenarında kırmızı bir gül var ve saçı aşağı doğru sarkıyor. Dur bir dakika arkadaşlar. Ben yeni unuttum. Size onu göstereceğim. Bakalım fark edebilecek misiniz? Evet arkadaşlarım, bir daha gösteriyorum size. Bakalım. Ayrıntıyı fark edebilecek misiniz? Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Şimdi ayrıntıyı fark edebilecek misiniz? Bakalım. Ne yapmışım burada ayrıntı olarak? Arkadaşlarım, ayrıntı olarak ne yaptığımı bulduysanız yorumlara yazabilirsiniz. Ama size bir şey daha göstereceğim, söyleyeceğim. Ona da isterseniz bakabilirsiniz yani. Ben bir tane daha kanalım var benim. Adı Oyun T V ve O'su mor bir O. Belki de değişti, bilmiyorum rengi. Ee, arkadaşlar ondan da video çekiyorum. Onda da abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Yorumlarım açık. Oraya da bunu göstereceğim tekrardan ve oraya da yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bitti videomuz. Ben size bir tane bir tane Kur'an harfleri göstereceğim. Bakın mesela ters gözüküyor şu an kameradan. Düz mü gözüküyor ki? Düz mü gözüküyor, ters mi ya? Yok arkadaşlar, düz gözüküyor. Evet arkadaşlar, sadece bu üstteki yazımın ters gözüküyor. Burada ne yazıyor? Şu anda kamerada ters gözüküyor ama Kur'an harfleri yazıyor. Kuna, Kur'an-ı Kerim harfleri diye H, H nokta koymuşum. Evet arkadaşlarım. Evet. Kur'an harflerini gösterdim size. Birkaç tanesini. Arkadaşlar o zaman size en son bir şey soracağım. Brawl Stars'ı biliyor musunuz diyeceğim. Herhalde muhtemelen evet diyeceksiniz. Ama ben yine sorayım. Benim telefonumda Brawl Stars yüklü. Size o videoyu çekebilirim isterseniz. Like atın o zaman. Like'lar gel geldiğinde ben görüp beş bin like geçerse Brawl Stars videolarının yükleyeceğim. Onda da beş bin geçerse videoların devamı gelecek arkadaşlarım. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.